Evet, herkese tekrardan hayırlı günler. Bugün e, öğlen ana yemek, öğle yemeği mantarlı arpa şehriye pilavı yapacağım. Tarifini paylaşmak isterim. Bunun için gerekli malzemeler öncelikle iki yüz iki yüz elli gram kadar mantar, bir adet orta boy ince kıyılmış soğan yemeklik, bir adet ince kıyılmış yine biber, yeşil biber, kırmızı biber de olur, ikisi de olur. Bir su bardağı arpa şehriye, bir yemek kaşığı e, tereyağı, bir orta boy domates, tazesi yok kalmamış, konserve kullanacağım. O da kendi yaptığım en nihayetinde. Ondan sonra tuz, karabiber, e, çeşni, yani tuz yerine çeşni olur, çeşni yerine tuz olur, kırmızı biber, e, bir e, su bardağı varsa mümkünse tavuk suyu, yoksa olmasa da olur. E, su, onu sıcak su. Bu da tavuk suyumuz. Öncelikle mantarı çoğu kişi yıkıyormuş. Ben yıkamıyorum. Şu sap kısımlarını şöyle bir temizlik kesip alıyorum. Göbeğini çıkardıktan sonra ben mantarı soyuyorum. Şöyle şu şekilde. Çok basit bir şekilde de soyuluyor. Yıkamaya gerek kalmadan. Yüksek derecede su ihtiva ettiği için bir de yıkarken şu sporların arasına su giriyor. Daha çok haşla, pişirme işlemi biraz uzun sürüyor o zaman. Bundan kurtulmak için sadece soyuyorum. Şu üzerinde bir parça kalanı da şöyle kesip aldığımız zaman bu kadar. Ha, bu arada bir diş de sarımsak tabii. Mantar sevmeyenlerin bile bayılarak yiyeceği, içinde mantar olup olmadığını pek böyle hani lezzet olarak hissetmeyeceği bir yemek. Kesinlikle tavsiye ederiz. Öncelikle mantarları tenceremize alalım. Suyunu salıp çekinceye kadar, tamamen çekmeden soğanını ilave edeceğim. Kapağını kapatalım. Suyunu salıp çeksin. Evet, mantarımız suyunu saldı ve çekti. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edelim.
Yağımız eridi, ısındı. Sebzelerimizi ekleyelim. Öncelikle soğan ve biber. Biber de bayağı acıymış da. Bayağı bayağı acıymış. Şimdi bunlar yumuşayıncaya kadar kavuralım şöyle iki üç dakika. Sarımsak. Mantarın girdiği yere sarımsak tabii ki girer. Tabii ben yine unuttum salçayı söylemeyi. Ama en azından yine sırası geldiği için aklıma düştü. Bir tatlı kaşığı kadar salça. Fazlaya gerek yok diye düşünüyorum. Ve bir su bardağı arpa şehriyemiz. Güzelce kavuralım şimdi bunu. Çeşni veya tuz. Bir tat, e, bir çay kaşığı tuz veya şöyle iki üç tatlı kaşığı, şey çay kaşığı çeşni, karabiber ve tabii ki pul biber ama az, az atacağım çünkü yeşil biber çok acıydı.
Tabii ki de bir orta boy domates. Baksam tadına ne olur? Tek kelimeyle harika. Muhteşem bir pilav. Evet, domatesimiz de tamam. Şimdi su. Yalnız yanma ihtimali var. Geç domates ne? Soğuktu domates. O yüzden yanma ihtimali yok. Yoksa yanma ihtimali yüksek. Ee, şehriyede. Ha bir yarım şey bir, bir yarım bardak kadar veyahut da biraz bir tık fazla pilavımızı demlenmeye, altını açalım ve demlenmeye bırakalım. Evet, pilavımız hazır. Mantarlı arpa şehriye pilavı. Şimdi altını kapatalım. Bu biraz şöyle bir yarım saat kadar dinlensin. Ondan sonra inşallah afiyetle tüketime hazır. Mantarlı şehriye, arpa şehriye pilavımız hazır. Bir de tadına bakalım. Şöyle mantarından.
Bu pilavı yedikten sonra kimse bana ben mantar sevmiyorum demesin. Müthiş bir pilav olmuş. Hiç mantar tadı yok. Mantarın esamesi yok ama mantarlar var evet içerisinde. Muhteşem. Kesinlikle tavsiye ederim.